65'te, 66'da Avrupa'da küpeli yok. Ben 65'te küpe takmışım. Ve kocaman bir tavus kuşu tüyü küpe.
Peki bu nereden taktın bunu? Nereden gördün?
Yani hayır, benim küpem esasında alyansımdı. Bunu kabul edin. Herkes biliyor zaten. Aşk hayatında çok aptal oldum her zaman. Yani çok salak oldum. Sevdiğim zaman böyle deli gibi sevmişimdir, aptal gibi. O sırada da Belçika'da gene birine aşık oldum. İki kadehte içmişiz. Bir şey aldım dedi. Ama alyans değil dedi. Nedir dedim. Küpe dedi. Sen benim kulağımı del, ben de senin kulağını deleyim. Sonra değiştirelim onları dedi. İlk küpeyi öyle taktım. Yani aşk için taktım. Yani süs diye takmadım. Sonra da hoşuma gitti. Tabii ben onu değerlendirdim.
Sonra da moda oldu zaten, tamam.
Hem moda oldu. Şimdi düşün, 68 yazıydı galiba. 68 yazı. Tatile gelmişim çocuklar. Babacım almaya gelmiş beni. Bütün havaalanı bana bakıyor. Ben babama döndüm, dedim ki baba niye bakıyorlar bana? Dedi ki sen evden çıkmadan evvel aynada kendine baktın mı dedi. Türkiye'ye geliyorsun dedi 68 senesi için. Tabii ki hem yaptıklarım, hem giyimim, hem özelim, hem tüzelim. Tabii ki bunlar da çok el verdi Cemil İpekçi'yi.
Aslında hala yaşıyorsunuz ve yapıyorsunuz.
Hala yapıyor.
Tabii ben şunu da merak ettim. O küpe, bir, hani bu da kulağıma küpe olsun dediğiniz bir aşk hikayeniz.
Evet.
Hayatta benim için en önemli aşk buydu dediğiniz o küpe. Onu ben merak ediyorum.
Hayatımda en önemli aşk parmağımda şu anda zaten. Çünkü vefat ettiğinde bana ilk tanıştığımızın seneyi devriyesinde, o zaman parası yoktu. Böyle minik, böyle bir altın almıştı. 12 sene evvel vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ve vefat ettiğinde ben o altınla o alyansı erittirip bu iki alyansı yaptırdım.
Ben de tanıyorum.
Bizi ayıran cennet ya da cehennem. Ama parmağımda hala taşıyorum.
Ne kadar, ne kadar güzel.
Çünkü ben bir kere aşık oldum. Yandım, kavruldum.
Ben de şahit oldum hatta.
Sen de şahit oldun ve
Ben de bilirim, bana da anlatırdı.
nurlarda yatsın.
Canım Cemil'im.
Mekanı cennet olsun.
Evet, yani bazen de diyorum ki nurlarda yatsın, bari nerede yattığını biliyorum.
Tabii.
Hani <laughs> kıskançtım çünkü çok. Onun için de bir kere aşık oldum.